Merhaba arkadaşlar. Hızlıca geçiyorum. Gece on iki olmadan önceyi yakalamak istiyorum. Evet, iki gece üst üste nesnel, düşünsel, sözel yaratımları yapma gücümüzün olduğunu inandığımız, düşündüğümüz, ne kaybederiz ama bir şeyler kazanabiliriz dediğimiz e, ritüelleri yapıyoruz. Ne yapıyoruz? İsterseniz yapın, isterseniz yapmayın. Tarot bilen arkadaşlar ya da tarot destesi olan arkadaşların yapabileceği, şahsen benim son birkaç senedir yaptığım bir şey. Seçtim kartları. Bu kartları seçebilirsiniz. Kendinize göre daha azını seçebilirsiniz. Başka seçebilirsiniz. Ben biraz sonra gidiyorum ve şu şekilde senaryoyu, iyileşmeyi, olumlamayı şu şekilde niyet ettim. Kolektif enerjinin adına. Herkes evli, bekar, evli olan arkadaşlar yine kendine göre yorumlasın. Yuvasındaki huzuru, bereketi, bolluğu getiriyor, çoluğu, çocuğu, sıcak ilişkileri getiriyor gibi düşünsün. Bekar olan arkadaşlar da kendim bekar olmaktan kaynaklı o şu şekilde yürüyorum ve diyorum. Örnek vermek amaçlı yapıyorum. İsteyenler söylediğimi alıp kabul edebilirler. Evet, Allah'ın izniyle, Allah'ın desteğiyle, ilahi tarafından desteklenen şeylerin Mayıs ayındaki bu Hıdrellez gecesinde beş Mayıs, beş beş, beşinci ayda haberleşmelerin, iletişim üzerindeki blokajların gitmesi, haberleşmelerin gerçekleşmesi, bir aşkın yeniden doğması ya da yeni bir aşkın oluşması, küslerin barışması, somut ıı, hareketler yapılması ve birbirine çok değer verilmesi, ilahi tarafından mucizelerin gerçekleşmesi, bir mucize gibi e, olumlu gelişmelerin, kadersel gelişmelerin yaşandığı, kaderimizdeki e, hayatımızın erkeği, hayatımızın kadınıyla ölmüş bir şeyi yeniden e, diriltmek için ya da kafada muhakeme yaparak parlak günlerin geri gelmesi, bitenler varsa ikinci bir şansın verilmesi ya da hayata yeniden e, parlanması, daha önce bir evlilik yapılmışsa boşanma gibi gibi yapılması, aşkın kazanması, aşkı seç, aşkın seçilmesi, hislerin olgunlaşması, olgun kararlar verilmesi, yakışan kararlar verilmesi, dişil enerjinin imparatorun, imparatoriçenin imparatorunu bulması, kadının erkeğini, erkeğin kadınını bulması, hayatın erkeği hayatının kadınıyla, e, eşimsin, eşlerin birbiri üzerindeki muhabbetin, afiyetin olması, artması, hediyelerin evlenme teklifinin gerçekleştiği, e, eril enerjinin evlilik niyetine cesaret ettiği, bir sürecin tamamlandığı, bazıları için yabancı dilden ırk ülke, yine belki yabancı dilden ırk ülke fakat işlerin resmileştiği, evlilikle sonuçlandığı, evlilik kutlamalarının, düğün derneğin yapıldığı, bir aşkla tamamlanmanın yaşandığı, pozitif tamamlanmanın, ailede huzurlu mutlu günlerin geldiği, sevdiğinizle maddi manevi zengin bir aile düzeni, yeni bir aile düzeni kurduğunuz, bolluk, haneye bolluğun, bereketin, hem duyguların hem bolluğun, bereketin geldiği, çocuk sahibi olmak isteyenlerin çocuk sahibi olduğu ya da çoluk çocuk mutlu mesut olduğu, çoluk çocuk durumları yoksa da e, ilişkilerin ısındığı, sıcaklaştığı havalarla birlikte günler diliyorum. Hepinize bolluk, bereket, sevgi, aşk, mutluluk, sağlık olsun inşallah. Görüşmek üzere. Hadi ben şimdi bunları topluyorum ve balkona yetiştiriyorum. Bay bay.